Bak, yumuşacık. İnsan bu yataklarda yatınca korkulu rüyasını bile unutur. Ha bu yastıklarda yatmışsın, ha bulutların üstünde. Ha.
Yumuşacıkmış gerçekten.
Tut, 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 tut. Katla bir daha. Ha. Ya Ece Hanım. Hiç bizim keçelere benzemiyor değil mi? Ya. Bak, bak kızım gör işte. Senin hakkın bu ipek çarşaflar. Gördün mü? Annen seni bunlara yakıştırıyor. Sen bu çarşaflara layıksın. Sen bu gösterişe, bu zenginliğe layıksın. Hele seni ben bunların gözlerinin içine içine bir sokayım. Bak o zaman neler oluyor. Hadi. Vah vah. Benim o gece gözüm takıldıydı buna. Kendi yapıyormuş biliyor musun?
Zavallı kadıncağız. Resmi bile bitmemiş.
O katterat işte bak. Bak bak sen şunlara bak asıl. Ay şu süslü püslü şeylerin her biri servet, her biri.
Anne! Ay bu çok güzel kokuyor ya.
Anam bunlar bu kremleri sürüp bu parfümleri sıka sıka böyle genç görünüyorlar demek. Gençlik, güzellik, para. Ne oluyor? Ha? Zengini de mezara giriyor, fakiri de mezara giriyor. Mezar alıyor hepsini, alıyor. Alıyor da yaşarken insanın nefsi kanıyor vallahi. Ah, ah yalan dünya, ah, ah.
Anne, ne yapıyorsun?
Dur kız dur. Hadi hadi. Hadi ben çıkıyorum. Gelene gidene bir bakayım. Sen de çok oyalanma burada ha. Unutma ha. Bak Sinan Efendi'nin peşine düşeceksin.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ee, şey...
Hadi benimle mutfağa gel. Ne bakıyorsun? Hadi sene.
Güzel resim değil mi? İçinde bir ben yokum, bir de siz.
E sence?
Şurada lütfen duruyorum biliyorsun değil mi? Sanki ailenin bir üyesiymişim gibi ama değilim. Hani Sinan Bey nerede? Yok. Ama kimsenin ona gık dediği de yok. Ama biz illa burada olmak zorundayız. Yani bizi itseler de kalksalar da biz burada. Bu kim ya?
Hazım.
Misafirlerle ilgilenir misin?
Olur canım.
Baba. Birini geçirmem lazım oğlum. Cenazeye de geldin. Gördüm. Ama inanmak istemedim. O değildir dedim. Sözünü tutmuştur, gelmemiştir dedim. Ama geldin.
Özür dilerim. Sözümü tutamadım. Bir Fatiha okuyayım istedim. Allah rahmet eylesin. Her gece duasını edeceğim. Nur içinde yatsın.
Git duanı evinde et. Sen benim evime nasıl gelirsin ha? Benim evime nasıl gelirsin sen buraya?
Dayanamadım. Onu bir kez görmek istedim. Bir kez yakından görmek istedim.
Neler söylüyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha?
Lütfen. Ne olur. Ne olur bir kez. Hiç ağzımı açmam, tek bir söz bile söylemem ne olur.
Aklını mı kaçırdın sen? Kimi görmek istiyorsun? Kimi, kimi?
O benim evladım.
O senin evladın değil. O benim evladım. Sevinç de benim evladım, anladın mı? Sabrımı taşımadan defol git buradan. Bir daha da görmeyeyim seni. Ne evimde, ne etrafımda. Hele hele, hele hele evladımın.
Hazım Bey, Hazım Bey ne olursun. Hazım Bey, sen vicdanlı adamsın. Bir gün pişman olursan al şunu. Sen bulursun beni Hazım Bey. Hazım Bey.
Anne.
Patlattı benim. Ne var? Bak kadın adamın tepesine attırdı vallahi.
Kim?
Hazım Bey. Hazım Bey.
Tut tut tut, kadın gidiyor, tut.
Anne ne oluyor ya?
Sen bunu içeri dağıt, salona dağıt. Geliyorum ben.
Ya anne.
Bir kere, bir kere evladım, bir kere. Kalk kardeşim kalk. Kalk, iyi misin? Ne oldu sana böyle? Su getireyim mi sana ben?
Yok sağ ol.
Ne oldu sana böyle? Sen niye bu kadar kızdırdın beyefendiyi? Ha? Alacak meselesi falan mı vardı? Borç harç işleri ha?
Yok.
Ha?
Benim, benim kimseyle meselem yok.
Bizim eve de yakınmış adres.
Adı neydi bunun?
Fitnat mıydın sen? Kızın nerede senin?
Helva dağıtıyordu. Demin gördüm de ses etmedim.
Ama böyle olmaz. Dış kapının mandalı da helva dağıtacaksa bir daha olmasın.
Diyorsun. Adın ne senin bakayım? Güllü mü?
Gülten.
Hmm, bak Gülten. Benim adım Fazilet. Arkasından da hanım gelir. Birleştir. Ne oluyor? Fazilet Hanım oluyor. Alışsın ağzın de bakayım. De.
Fazilet Hanım.
Fazilet Hanım değil. Fazilet Hanım. De bakayım.
Fazilet Hanım.
Aferin sana. Kimmiş Fazilet Hanım? Kimmiş? Buranın kahyasıymış. Saliha'dan sonra o sorumluymuş burada. Ha böyle işte tepenize dikilecekmiş bundan sonra. Hadi şimdi işinin başına. Hadi. Kız Nari adına kurban. Hadi bana bir çay koy da balkonda içivereyim, keyif yapayım.
Yalnız Salih Hanım balkon yasak derdi.
Öyle mi canım? O Saliha Hanım, bu Fazilet Hanım. Fazilet Hanım yasakları hiç sevmez. Hadi Nari. Oh, buraların havası da bir başka. Oh. Oh.
Hoş geldiniz Dina Hanım.
Hoş bulduk.
Aa, bu kim ayol böyle? Şu eteğin boyuna bak. Cenaze evine mi geliyorsun, podyumda mı yürüyorsun belli değil. Allah'ım ya Rabbim.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, eksik olmayın.
Hmm. Bu da geldi. Tam olduk şu anda. Sağ ol. Kanki şov başladı. Salak senin bu kardeşin, biliyorsun değil mi? Arada Sinan olmasa bu kız senin yüzüne dahi bakmaz.
Sen de taktın şu kıza ya. Takılma artık bu kadar.
Bakışlara bak. Sinsi. Öğrenmiş kardeşinin marifetini, gelmiş tebrik ediyor resmen.
Ne diyorsun Yasemin ya?
Ay hala fısır fısırlar ya. Herkes bana bakıyor. Ben burada durmak istemiyorum. Çıldıracağım. Hadi çıkalım.
Sen çık yukarı işte. Ben taziyeyi bırakıp nereye gideyim?
Hadi lütfen. Hadi bak gel odamıza gidelim. Hadi lütfen.
Olmaz. Tavır yapıyormuş gibi olur.
Yapacaksın zaten Gökhan. Açık açık tavır yapacaksın. Hadi yürü.
Ne yapıyorsun sen? Önüne baksana sen, kör müsün?
Özür dilerim.
Ya bu ne böyle Dingo'nun ahırı mı burası? Önüne bakacaksın. Önüne öyle havalara bakmayacaksın aval aval. Önüne bakacaksın.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Tamam tamam siz devam edin lütfen. Sakin olsana biraz. Bu kadar bağırman şart mı?
Değildi tabii ki.
Ben size yeni çatal getireceğim.
Bir dakika. Ben bu kızı bir yerden tanıyorum.
Ne diyorsun Yasemin yine?
Şaka mı bu? Babanınki bu kız.
Ha?
Babanınki.
Yine başladı bizimki saçmalamaya. Bu ne biçim laf ya?
Ya Sinan'ın o gece güzeller sergisindeki kız işte. Ya şaka gibi kız gelmiş evimizde helva dağıtıyor.
Yok artık Yasemin, yuh ya. Ya benzetmişsindir. Yarışmaya katılan kızın bu evde ne işi var?
O kız. O kız değilse ben de Yasemin değil.
Anne ya.
Ne oldu kızım? Ay benim kızımın bahar alerjisi tutmuş yine. Hadi gel ben seni tuvalete götüreyim, orada temizlerim. Hadi, hadi. Sus. Sus. Bana bak. Bana bak. Ben el alemin içinde kimseye laf vermedikçe sen niye herkesin içinde zırlamaya geliyorsun?
O cenazedeki kızıl saçlı kadın var ya.
Ee?
İşte ona ben kazara çarptım. <laughs> Kadın bana bağırdı herkesin içinde.
Sus, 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 sus. Derdin bu mu? Kız buna ağlanır mı?
Anne herkes baktı ya, rezil oldum diyorum sana, herkes bana baktı ya. Ben gidiyorum anne, tamam ben ben yapamayacağım, ben gideceğim.
Bak vallahi elimde kalırsın ha. Ben seni buraya niye getirdim? El alemin hizmetçiliğini yap diye mi getirdim? Bana bak. Bugün gizli gizli el sürdüklerin yarın gani gani senin olsun diye getirdim. Kader artık bizim yüzümüze de gülecek diye getirdim. Bırak şimdi dövsünler de sövsünler de. Bırak. Bu kapıdan o yarışmanın birincilik biletini almadan giden Fazilet'i de toprağa gömsünler.
Selin'le barışman lazım.
Hı. O da barışayım diye kapımda yatıyordu zaten.
Canım. Evet bir yanlış yaptı. Ama acıyla yaptı.
Ha.
Annem bana küs gitti diyor Yasemin.
Ha haklıydı. Yani bana o tokadı atarken sonuna kadar haklıydı öyle mi?
Lütfen bir adım at. Lütfen. Ben kefilim. Evet sana karşı bir terbiyesizlik yaptı ama asla bir daha yapmayacak. Ben kefilim. Yap bir büyüklük sende kalsın. Hadi.
Bu ne şimdi?
Sen bir adım at, ben de bir adım atayım.
Sen kardeşimle barışmak için benimle pazarlık mı yapıyorsun?
Bir alonla yarım saate boynumda. Öpüşür barışırız.
Hadi hadi. Ben buraları toparlayayım. Sen de çık Hazım Bey'in odasına. Pencere açıktı. Havalanmıştır. Git kapat da gel onu. Bir de şu Sinan Efendi'ye bak bakalım. Gelmiş mi gelmemiş mi? Hadi.
Anne ne olur ya, bak çok uykum var zaten şimdi. O kadar merdiven falan.
Hadi.
O kızıl kafayı görmesem bari.
Uykusu varmış.
Bu oda çok güzel kokuyor ya. Mis gibi. Ay. Ay yumuşacık.
Bak kızım gör işte. Senin hakkın bu ipek çarşaflar. Annen seni bunlara yakıştırıyor. Sen bu gösterişe, bu zenginliğe layıksın.
Beş dakika. Sadece beş dakika.
Sadece beş dakikacık.
Pardon. Alkollüsün, kullanamazsın. Yani kullanamazsınız.
Hadi canım.
Ciddiyim, ben size bir taksi çağırayım.
Atla. Ciddiyim.
Ya dalga mı geçiyorsunuz? Bu halde kullanamazsınız diyorum size.
Korkuyorsun.
Çok saçma. Sabahtan beri içiyorsunuz.
Üçe kadar sayıyorum. Bindim bindin, binmedim vın.
Anahtarları verir misiniz lütfen?
Üç.
Sinan Bey, izin verin ben kullanayım arabayı. Sizi evinize kadar bırakayım.
Oo, çok sıkıcısın Hazan Hoca. Aa bak, adını öğrendim. E demek ki sarhoş değilim ben.
Kırmızı! Kırmızı!
<laughs>
Bırakın ben kullanayım lütfen.
Çok ayıp. Erkekler ve arabaları için ne derler bilirsin, bir çeşit iktidar meselesi.
Gülmedim. Bakın ya sizi bir taksiye bindireyim ya da evinize kadar ben bırakayım sizi lütfen. Sinan Bey!
Biliyor musun? Çocukken hayatı bir bilgisayar oyunu sanırdım. Üç canım var mesela. Oo, birini kaybediyorsun, diğerine kaldığın yerden devam ediyorsun.
Artık çocuk değilsiniz ama.
Sen böyle erkek Fatma kılığında ne kadar kibar bir kızsın Hazan Hoca. Adrenalin altında bile sizli bizli konuşmalar falan. Cidden ya. Erkek gibi kızsın sen ha. Arabalardan anlar mısın mesela? Bu kaç basıyor bilir misin?
Uçtuğunuzu biliyorum.
E korkmuyorsun.
Ama durmanızı istiyorum.
Neden bindin o zaman? Ha? Benim gibi sarhoş bir manyağın arabasına neden bindin?
Dikkat et! Dikkat et!
Baba.